Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere flash disk USB bellek üzerinden bilgisayara RAM yüklemeyi göstereceğim. Aslında bu tam bir RAM yükleme olmasa da destek amaçlı. Yani bayağı da işe yarıyor. Kullandıkça da fark edeceksiniz. Öncelikle bilgisayarımıza flash diskimizi takalım. Ondan sonra özellikler diyelim flash diske. Özellikler dedikten sonra Ready Boost adlı seçeneğe tıklayalım. Buradan bu aygıtı kullan diyelim. İsterseniz bunu da diyebilirsiniz ama bu aygıtı kullanması daha iyi olur. Sonra bunu en yüksek seviyeye alıyorum ben. 8 GB'lık bir flash diskim olduğu için. Sonra bunu uygula diyelim. Çok kısa bir süre böyle bekler. Fazla uzun sürmez. Evet, gördüğünüz gibi doldu. Ready Boost ön bellek dosyası da buraya geldi. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.